Oğlum bir daha arasana şunu, ağaç olduk burada ya.
Abi yoldayım geliyorum dedi ya. Trafiğe baksana. Alo abi. Neredesin? E biz de oradayız. Neyin önünde? Abi sola doğru yürü oradan. Ya dümdüz karşıya geç işte. Abi yürü sen. Anıt var ya, anıt anıt. Gördün mü? Tam onun önündeyiz. O da anıtın önündeymiş. Abi. Alo.
Alo Kadir.
Tamam lan, kapat kapat. Kadir, Burada burada.
Alo Kadir. Kadir.
Abi. Abi. Abi.
Ha.
Şükür kavuşturana. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba. Bu ne trafik ya?
İstanbul böyle abi.
Ne yapıyoruz?
Aç mısın? Bir yerde bir şeyler yiyelim mi? Hadi.
Hadi.
Doğru söylüyor olabilir mi Halil?
Bilmiyorum ki.
Kendini seni korumak için önüne attı ama. Bu yalan değildi. Babam kötü biri miydi? Senin İstanbul'a geldiğini biliyor muydu?
Hı hı.
Sen geldin, o intihar etti.
Ablamın durumu hiç iyi değil, ben size söyleyeyim.
Yardım alması lazım.
Kesin. Bu şekilde büyütemez o çocuğu.
Kim var orada?
Hayırdır inşallah.
Yavaş Filiz.
Homeless'a falan benzemiyor ama
Küçük hanım.
Kızım, kızım uyan. Kimsiniz siz? Ne yapıyorsunuz burada?
Şey, ben dükkanın sahiplerini bekliyordum, uyumuşum.
<laughs> Sahibi benim.
Filiz teyze?
Kimsiniz?
Kemal amca... Can, Canay sen misin?
Siz önce kim olduğunu söyleyin kardeşim.
Şey, ben senin süt kardeşinim Menekşe.
<laughs> Ne?
Menekşe.
Hı hı.
Ah! Geç kızım, buyur otur. Geç. İnanamıyorum, nasıl şaşırdım. Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Kemal, senin aklına gelir miydi?
Vallahi sürpriz diye buna derim ben.
Ben de. Otursana.
Hadi otur, otur, otur kızım. Niye gelmeden haber vermedin? Yani evde olurduk, beklemezdin sokakta.
Telefon etmiştim ama açılmadı. Nasılsa gelirsiniz diye bekledim.
İyi ettin, iyi ettin. Hay Allah, koca kız olmuş.
Nasıl buldun bizi?
Hakikaten nasıl buldun bizi?
Postaneden sordum. Kayıtlardan çıkardılar. Bir sürü balcı vardı, zor buldum.
Hepsini tek tek gezdin mi?
Hayır, aradım.
Hı.
Hala inanamıyorum. Aa, annenler nasıl? Zarif ana, baban, abilerin hepsi iyiler mi?
İyiler. Selamları var.
Sağ olsunlar.
İstanbul'a ilk gelişin mi?
Evet.
İş için mi gezmeye mi geldin?
Kendini gizle. Kimselere sırrını verme. Balcıları bulursan bile anlatma derler. Yerin kulağı var. Kimselere güvenme.
Gezmeye.
Çok oldu mu geleli? Kaç gündür buradasın?
Yeni geldim bugün.
Bugün geldin, hemen bizi aradın, buldun ha? <laughs>
Yemek hazırlayayım sana. <laughs> Açsındır yavrum.
Zahmet etmeyin.
Olur mu, yoldan gelmişsin. Kusura bakma, biz kaç gündür evde yokuz. Yemek de pişmiyor. Ama çabucak bir şeyler yaparım.
Yardım edeyim ben de.
Görüyor musun? Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur.
Ya, evet hanım, öyle.